Niye şimdi Cem Karaca'nın kemiklerini sızlatıyorsunuz yattığı mezarda? Oğlanla kadın birbirlerine girdiler. Babamın şapkalarını sattı da kılıçlarını sattı. Ya arkadaş bu aile içi bir mesele. Ne oldu şimdi? Niye bu daha önce yapılmadı? Cem Karaca son kalp krizi geçirdiğinde orada olma... Arkadaş vakit zaman gelmiş. Hastane odasında 1000 tane doktorun içinde de insanlar kalp krizi geçiriyorlar ve ölüyorlar. Ne yapılabiliyor? Hiçbir şey. Kader denilen bir şey var. Burada üzüldüğüm tek şey Cem Karaca bir değerdir. Ben izlemek isterdim filmi. Yani çıksın ve gidelim görelim. Bakalım ne anlatmışlar Cem Karaca ile ilgili. Neymiş oradaki hikaye? Hiç Cem Karaca'yı dinlememiş, seyretmemiş çocuklar da gidip seyretselerdi. Neymiş bu abi zamanında ya diye.
Tayyar Bey, dünyaca ünlü değer Cem Karaca'nın hayatını anlatan filmle ilgili bir durdurma kararı söz konusu. Filmin durdurulması için Cem Karaca'nın eşi İklim Karaca mahkemeye başvuruyor ve konuyla ilgili şunları söylüyor. Cem'in hayatını anlatan önemli bir film projesinde eşi ve yasal mirasçısı olarak yok sayılmam beni üzdü. Burada size şunu sormak istiyorum. Konu yasal mirasçı olarak kişiden izin alınması mı yoksa böyle bir değerin hatırasının yaşatılması mı?
İki sorun da güzel soru aslında. Rahmetlinin bir şarkısı var biliyorsun değil mi? Yiyin efendiler yiyin. Aksırıncaya tıksırıncaya kadar yiyin. Şimdi buradaki görevini tamamlayıp tası tarağı toplayıp ahiret hayatına intikal edince geriye kalanların seninle ilgili yapabilecekleri bir sürü şey varken herkes ben hani bal tutan parmağını yalar durumu ne kadar gidelim. İlk evliliğinden olan oğluyla ikinci eşi arasında bir kavga var. Şimdi yasal mirasçılar hukuk yönünden öyle. Yasal mirasçılar kişiye ait ne var ise hakları var üzerlerinde. Ama dönüyorum bir taraftan da topluma mal olmuş şarkılarıyla, türküleriyle, işte filmleriyle ya da resimleriyle veya kitaplarıyla milyonlar tarafından sevilen birinin hikayesi. Buna benzer bir hikayeyi geçtiğimiz yılın ortalarında yaşadık. Neşet Ertaş filmi, yine yasal mirasçıları, film çekilmiş olmasına rağmen vizyona girmesine bir hafta kala mahkeme kararıyla filmi durdurdular. Şimdi ben isterim ki hiç onlarla teması olmamış, bunu Müslüm Gürses için de konuşmuştuk hatırlıyorsan, tanımamış, o döneme hiç vakıf olmamış insanlar izlesinler ve görsünler.
Evet.
Ben aile bireyi olarak yapımcıyla beraber otururum, filmi seyrederim. Gerçekten kişiyi doğru yansıtmışlar mı oraya? Hani bu hikaye doğru mu orada? Cem, Neşat ya da diğerleri gerçekten orada yer almış mı? Şimdi yaşı 16-17 olan genç kardeşlerim Neşet Ertaş'ı hiç dinlememişlerdir. Ama Neşet Ertaş türkülerini çok bilirler. Çünkü herkesin dilinde bir Neşet Baba vardır. Peki bu adamın hikayesini de dinlesinler.
O Bozkır'ın tezenesi nasıl çıkmış? Nasıl buralara gelmiş? Sadece Neşet Ertaş'ı tanımayacaklar. O bölgenin diğer değerlerini tanıyacaklar. Rahmetli babasını tanıyacaklar. Onunla beraber çalgıya giden arkadaşlarını tanıyacaklar. Neşet Ertaş'ın çocukluk dönemlerinde babasıyla düğüne gidip oralarda köçek oynadığı dönemleri gibi gibi. Cem Karaca ile ilgili de yeni gençler hiçbir şey bilmiyorlar. Cem Karaca'nın Türkiye'de yasaklı olduğu, Almanya'da bir dönem yasaklı bir dönem geçirdiği, Türkiye'de şarkı söyleyen bir adam olmasına rağmen o dönem nasıl yargılandı falan. Bıraksınlar, öğrensinler bu hikayeleri. Yani bunun için aile bireylerinin gişe kavgasına girmesine gerek yok. Bak şimdi sana bugün gelirken bir sürü döküm getirdim. Kişiler adına çekilmiş filmler, salonlarda ne yapmış? Yani o para davasına girişenler var ya gişe için. Murat Göğebakan'ın hikayesi çekildi biliyorsun. İlk hafta 72 bin kişi seyretmiş. 7 hafta boyunca 349 bin kişi seyretmiş. Yani o konserlerinde milleti yerinden oynatan, herkesin merakla beklediği, film çekiliyor dendiğinde sosyal medyanın yıkıldığı adamın filminin 7 haftada toplam seyircisi 349 bin. Barış Akarsu, evinin önünde günlerce ağlamadı mı bu çocuklar gidip Barış'ın vefat ettiğinde? İlk hafta 102 bin, 7 haftanın sonunda 367 bin. Sinemadaki gişelerini söylüyorum. Dilberay filmi, arabesk dünyasının en önemli isimlerinden bir tanesi. Garip Kuraba ablası, cezaevindeki bütün kader mahkumlarının Dilber ablası. Filmin ilk haftası 131 bin, 18 haftanın sonunda 686 bin. 1 milyonu bulmamış 16 haftada. En iyi işi kim yapmış? Bergen'le Müslüm yapmış. Müslüm filminin ilk haftası gişesi 600 bin, 39 haftanın sonunda 6 milyon 480 bin. Bergen ne yapmış? İlk hafta 718 bin, 28. haftanın sonunda 5 milyon 484 bin. Peki sana daha enteresan bir şey söyleyeceğim. Dilimizden hiç düşürmediğimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, filmin fragmanı yayınlandıktan sonra yayınlamayacak olan platforma karşı büyük varyeteler yapılan Atatürk filminin gişesi kaç? Kendimizle yalan konuştuğumuz için anlatıyorum bunları. Biz aynada yüzleşmiyoruz. Bazı şeyleri hep sosyal medyada bitirmeye çalışıyoruz. Atatürk filminin birincisi ilk hafta 269 bin. Bunların hepsi resmi belgeler, açsınlar, girsinler, sinema sayfalarını alsınlar. 13. haftanın sonunda 1 milyon 616 bin. 13 haftada ulaşmış buna. Müslüm filmi 6 milyon, Bergen filmi 5 milyon, Atatürk filmi 13 haftada 1 milyon 616 bine ulaşmış. Peki Atatürk filminin ikisi ne yapmış? O filmin devamı. İlk hafta 143 bin, 4. haftanın sonunda 489 bin.
Peki Müslüm ve Bergen'i öne geçiren şey ne?
Çünkü bu saydığım isimler de, gişeleri düşük olan isimler de bu memleket için çok önemli isimler. Barış Akarsu da öyle, Murat Göğebakan da öyle, Dilberay da öyle. Sinema başka bir şey. Yani burada doğru anlatmak, insanlara bu hikayeyi doğru vermek. Şimdi Müslüm filmi çekilirken hiç bu kadar variyet olmadı biliyor musun? Yani mesela Barış Akarsu filmi çekilirken yapılan işte Cem Karaca. Mesela Cem Karaca filminin galasında bir hologram konser yaptılar. Filmin önüne geçti. Sanki bir teknik başarı yapıldı orada, bir hologram gösterisi. Sinema filmi güme gitti. Ve daha enteresan anlatacağım sana. Bu daha hikayeler aslında ailelere de sorulmalı. Anasına, babasına, karısına, çoluğuna, çocuğuna sorulmalı. Ya arkadaş biz bunu yapacağız. Bak senaryosu da bu. Bir okuyun. Eksiğimiz, gediğimiz varsa, eklemek istediğiniz bir şey varsa bunları da koyalım. Bizim istediğimiz şu. Biz bu filmle bu adamı, bu kadını hiç tanımayan kalabalığa onu tanıtmak istiyoruz. Şimdi yapımcı bu filmi ticari amaçla yapınca doğal olarak aile diyor ki, bir de duydular ya Müslüm filmi falan 6 milyon 7 milyon yaptı. Buradan pay elde edelim diyorlar. Hiç kimse hatıra doğru mu aktarılmış oraya? Cem doğru mu konuşulmuş burada değil. Ve daha acısı, ölen insana yapılan en büyük saygısızlık. Cem meselesinden bahsetmek istiyorum konu sıcak olduğu için. Oğlanla kadın birbirlerine girdiler.
Evet.
Babamın şapkalarını sattı da kılıçlarını sattı. Ya arkadaş bu aile içi bir mesele. Niye şimdi Cem Karaca'nın kemiklerini sızlatıyorsunuz yattığı mezarda? Ne oldu şimdi? Niye bu daha önce yapılmadı? İşte Cem Karaca son kalp krizi geçirdiğinde orada olma... Arkadaş vakit zaman gelmiş. Hastane odasında 1000 tane doktorun içinde de insanlar kalp krizi geçiriyorlar ve ölüyorlar. Ne yapılabiliyor? Hiçbir şey. Kader denilen bir şey var. Son denilen bir şey var. Bazı şeylere de insanlar yapma. Tabii ki öyle olsaydı da böyle. Eyvallah ama olmadı. Olmayınca birilerini suçlu ilan etmeyelim. Burada üzüldüğüm tek şey Cem Karaca bir değerdir. Ben izlemek isterdim filmini. Yani çıksın ve gidelim görelim. Bakalım ne anlatmışlar Cem Karaca ile ilgili. Neymiş oradaki hikaye? Hiç Cem Karaca'yı dinlememiş, seyretmemiş çocuklar da gidip seyretselerdi. Neymiş bu abi zamanında ya diye. Yani Barış Manço filmi çekilsin, Kayahan filmi çekilsin, Edip Akbayram yaşarken çekilsin. Daha önce de diyorum ya 1000 defa söyledim. Arkadaş biyografik bir iş yapmıyorsunuz Türkiye'de. Hep hayatınız gişeye dayalı, paraya dayalı. Ya yapın insanlar seyretsinler. Geleceğe miras bırakın. Her şey para değil. Bir sürü film şirketi var. Dünyanın parasını kazanıyorlar. Bundan da kazanmayın. Ama düzgün bir iş çıkartın. Cem Karaca meselesinin bu kadar mahalle kavgasına dönüşmesi ki biri oğlu, diğeri eşi.
Eşi de Cem Karaca'nın nikahında olduğu için Cem Karaca'nın mirasından hak sahibi. Oğlu da babasından dolayı mirasından hak sahibi. Yani bunun bir de hukuki bölümü var. Ne yaparsan yap. Hukukta mal paylaşımının şartları var. Yani sen durdurunca filmi fazla almayacaksın. En fazla yapımcının canına tak diyecek. Diyecek ki açıktan şu kadar vereyim diye. Bunu da Cem Karaca üzerinden yapmak bana doğru gelmiyor. O yüzden İlkim Hanım'ın yaptığı bu hareketi çok da şey bulmuyorum, doğru bulmuyorum. Ama dediğim gibi yasal mirasçılarıdır. Hakları vardır. Şöyle çıksalardı ortaya. Bize hiç sorulmadı. Biz senaryoyu hiç görmedik. O zaman derdim ki eyvallah. Ya da gittim galada, basın galasında seyrettim. Cem bu değil. O yüzden buna da varım. Ama mesele gişe hasılatıysa saydım işte. Aha. Yani yakın tarih. Barış Akarsu 367 bin, Murat Göğebakan 367 bin, biri 349 bin, Atatürk filmi 489 bin. Rakamlar ortada. Alacakları para, yani atacakları taş, ürküttükleri kurbağaya değmiyor. Onun için isimleri lekelemesinler. İşin içinde olsalardı, senaristi denetleselerdi, yapımcıyı denetleselerdi, birkaç defa sete gidip ne oluyor baksalardı. Sonra deselerdi ki biz bu kadar yaptık ama yapımcı işi buna dökmüş. Dedim ki eyvallah, hatıra bu. Ve bugün gelinen noktada da bir değerden, Türk pop müziği için çok önemli bir isimden bahsediyoruz. Cem Karaca'nın yıllar sonra adının bu işin içinde anılıyor olması, kayıkçı kavgasının içine dahil ediliyor olması da üzüntü verici açıkçası.
Evet, bunu merak ediyorum aslında. Yani sonuç olarak film çekilirken çekilme aşamasında illaki haberleri vardı. Neden kamuoyu önünde böyle bir tartışmaya girildi? Neden böyle bir gerilim yaşandı? Acaba biraz da kendilerinden bahsettirilmek mi istendiler?
Ya şimdi Emrah zaten bildiğim kadarıyla profesyonel müzik hayatının içinde Moğollarla falan da çalışıyor, müzik yapıyor. İlkim Hanım'ın sahne diye bir durumu söz konusu değil. O bir şeyler denedi, öyle bir şeyler yapmak istedi ama yaşı gereği de artık hani popçu olmaz, star olmaz, bir şey olmaz ama bir şeyler yaptı. Hoşluk olarak şu yapılabilirdi. Eğer sesi gerçekten iyiyse Cem Karaca şarkılarını eşi seslendirdi falan diye bir şey yapılabilirdi. Buradaki işin, kavganın sadece para olduğu o kadar çok net açık belli ki. Üzücü nokta da orası. Ama yani zaten bir bedel alacaklar. Dediğim gibi ne yaparsan yap, ne kadar gürültü çıkartırsan çıkart, yasal olarak alabileceğin hak mahkemede belli. Gidersin hukukçu olarak hukuka, hakkın çünkü resmi nikahlı karısı, resmi evrakta oğlu. Herkesin kendine göre hakkı var buradan. Herkes hakkına düşeni alır yapımcıdan.
Ama dediğim gibi Neşet Ertaş meselesinde de aynı şey oldu. Daha fazlasını istedikleri için aile kendi içinde düştüğü anlaşmazlıktan dolayı yapımcının onca emek ve para sarf ederek hazırladığı, tabii ki yatırdığının karşılığını almak amaçlı yaptığı ama bir taraftan da bir kültürel miras olarak bir sinema filminin seyirciyle buluşularak daha geniş kitlelere anlatılması için yaptığı projenin mahvoluşunu seyrettik. Daha şurada dün gibi işte. Çok uzun bir süre değil. Bir ikincisi burada var. Bundan sonrakiler için de örnek teşkil edebilir. Yarın öbür gün bir yapımcı Barış Manço'nun işini çekmek isterse, duyduğum Kayahan'ın kızı Beste babasının hikayesini çekmek istiyor. Şimdi Kayahan'ın İpek'ten kızı var. İpek de son eşi. Yani şimdi bunları mı yaşayacağız tekrardan? O zaman ben film yapımcısı olsam bu örneklere bakarak desem ki bana ne ya? Bundan sonrakiler de seyretmesinler abi.
Ve evet, böyle böyle azalacak.
Bu kavgayı yaşayacağım ama ben paramı bağlayıp sonrasında da bu rezillikle karşılaşacağım ama bana ne ya, seyretmesinler. Çok merak eden varsa yazsın Google'dan Kayahan'ın hayatını okusun derim. Yani ben de ticaret adamıyım, yatırım yapacağım ya. Ben de onu düşünürüm. Bak buralara bakmam. Şu gişelere falan bakmadan yapıyor insanlar. Hani herkes Müslüm ya da Bergen filmi gibi 5-6 milyonları bulsun hayaliyle çıkıyor ama rakamlar belli işte. 500 bini bulan film yok. Zaten çoğu kalkmış. 7. 8. haftasında sinemadan düşmüş. Belki televizyon satışlarından falan para almışlardır. Ben bir taraftan para yatıracağım. Bir taraftan da yarın öbür gün bunlarla uğraşacağım. Dediğim gibi hukuk bir de tarafların yasal varislerinden yana gidiyor. Hadi filmimi de iptal ettirdiler. Ben ne yapacağım? Aldığım krediler ne olacak? Ama o yüzden geleceğin önünü tıkıyorlar ve dediğim gibi ölünün de hatırasına saygısızlık yapıyorlar.
Yani para aslında bir değerin hatırasını yaşatmasının önüne geçiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hatta bir şey söyleyeyim. Bu filmler çekileceği zaman Kültür Bakanlığı bizzat bu işlerin içinde olmalı. Destekçisi olmalı, yatırımcısı olmalı. Malı çektirdikten sonra o satın almalı bence. Yani bunları vizyona çıkartacaksa Kültür Bakanlığı çıkartmalı. Onların vasıtasıyla çıkmalı. Çünkü bu adamlar bu memleketin değerleri. Başka yok ki, Cem Karaca yok, başka Murat Göğebakan yok, başka Müslüm Gürses yok. Ve başkaları da olmayacak bu saydığımız isimler gibi isimler arasında.